Merhaba sevgili öğrenciler. Yarından itibaren otuz Mayıs, yani otuz Mayıs tarihinden itibaren e, okulca online deneme sınavlara başlayacağız. Sınava kadar toplam e, on deneme yapacağız. iki güne bir şekilde olacak şekilde e, denemelerimize başlayacağız. Şimdi nasıl yapıyoruz onu bir e, öğrenme bilmemiz gerekiyor. Öğretmeniniz size e, sınavdan önce bir link gönderecek. Sınavlardan önce bir link gönderecek. O linki siz bilgisayarda, telefonda veya tablette bir internet tarayıcısına, herhangi bir internet tarayıcısına o linki yapıştırarak giriş yapabilirsiniz. Ben öğretmenin gönderdiği linki yapıştırdım ve Enter'a bastım. Evet, karşıma çıkan ilk sayfa bu şekilde olacak. Sınavın ismi yazıyor arkadaşlar burada. Online deneme bir. Aşağıda iki tane kutucuk var. Siz ilk kutucuğu, isim kutucuğunu, name box alanını doldurmuyorsunuz. Boş bırakıyorsunuz. Zip grade student I D bölümünde e, bunu mutlaka yazmanız lazım. Okul numaranızı yazacaksınız buraya. Okul numaranızın, o numaranızın doğru olması gerekiyor. Bu şekilde ben örnek bir tane yapacağım şimdi. Yazdım ve hemen alttaki kutucuğu mutlaka işaretlemeniz gerekiyor. Ee, ve en sonda Start Quiz diyerek denememize giriş yapacağız. Denememizi başlatacağız. Şimdi karşımıza denememiz geldi şu anda. Sol tarafta e, az önce söylediğim gibi sınav ismi, e, okul numaranız ve süreniz, e, kalan süreyi gösteren bir yer var. Şimdi her deneme sınavı için üç buçuk saat e, süre verdik. E, altta cevap anahtarın e, bölümünün olduğu yer var arkadaşlar. E, doksan soruluk, doksan sorunun cevap anahtarını, cevabını buraya işaretleyeceksiniz. Ve e, sağ tarafta e, sizin ders e, sorularınızın bulunduğu bölüm arkadaşlar. İlk ders Türkçe dersidir. E, ve yukarıda üç tane düğme var. İleri gitmek için Next düğmesini kullanıyorsunuz arkadaşlar. E, bir önceki sayfaya tıklamak için, e, geri gelmek için de bu düğmeyi kullanıyoruz. Ve yanında da Reload dediğinizde aynı sayfayı tekrardan yüklüyor arkadaşlar. Şimdi burada e, cevap anahtarlarınızı şu şekilde ben örnek olsun diye yapıyorum. İşaretledik. Şu şekilde. İşaretlerimiz bitti diyelim. En sonda işaretlemelerin hepsi bitmişse, denememiz bitmişse arkadaşlar, e, en sondaki düğmeye basıp bu cevap anahtarını öğretmene göndereceğiz. Tabii onun öncesinden ben bir şey göstermek istiyorum. Şimdi normalde ilk e, dersimiz e, Türkçe dersi ve e, bildiğiniz üzere Türkçe dersi yirmi sorudan oluşuyor. Birinci sorudan yirminci soruya kadarki bu cevap anahtarı bölümünde birinci sorudan yirminci sorudaki e, soruya kadarki yer e, Türkçe dersine ait. Cevaplarınızı buraya işaretleyeceksiniz. bir ile yirmi arasında işaretleyeceksiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Türkçe dersinden sonra İnkılap e, tarih dersi geliyor. İnkılap tarih dersinin ilk sorusunu yirmi birinci sorudan başlayacaksınız. yirmi bire işaretleyeceksiniz. Bu şekilde zaten İnkılap e, dersinden on soru var. yirmi birinci sorudan otuzuncu soruya kadar cevaplarınızı buraya işaretliyorsunuz. Şuraya kadar işaretliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Ve e, İnkılap dersinden sonra da din kültürü dersi geliyor. Din kültürü dersinin ilk sorusunu cevap anahtarı bölümünün otuz birinci sorusuna e, işaretleyeceksiniz. Bu şekilde işaretlemenizi yapıyorsunuz. Din kültürü dersinden sonra da İngilizce dersi geliyor. İngilizce dersinde kırk birinci sorudan başlıyorsunuz. Yani otuz birinci sorudan kırkıncı soruya kadarki bölüm din kültürüydü. kırk birinci sorudan ellinci soruya kadarki bölüm de İngilizce dersine aittir. Cevaplarınızı buraya işaretleyin. Yani İngilizce dersinin cevaplarını kırk bir ile ellinci soru arasındaki yere işaretliyorsunuz. elli birde artık matematik dersimiz geliyor. Matematik dersinin ilk sorusunu burada elli, cevap anahtarı bölümünün elli birinci sorundaki yere işaretliyorsunuz. Buradan başlıyorsunuz. E, matematik dersinden sonra da tabi matematik elli bir ile yetmişinci soruya kadar ki yer matematiğin yetmiş dahil arkadaşlar. elli bir ile yetmiş matematiğe ait. E, matematik dersinden sonra da fen bilimleri dersi geliyor. Fen bilimleri dersinin ilk sorusunun cevabını siz yetmiş birinci soruya işaretliyorsunuz. yetmiş birden başlıyor ta doksanıncı soruya kadar. Bu şekilde denemenizi bitireceksiniz. Deneme bittikten sonra hemen aşağıdaki düğme e, ne diyor burada? Cevap anahtarımı görüntüle ve öğretmene gönder. Tıkladım. Evet, burada sizin işaretlemiş olduğunuz cevaplar burada gözüküyor. E, diyelim ki burada bir yanlışlık yaptınız. Bir soru boş bırakmışsınız. E, veya bir sorunun cevabını değiştirmek istiyorsunuz. Tabii hemen en aşağıda Go Back diye bir düğme var. Buraya tıklıyorsunuz ve geri geliyorsunuz. Şu şekilde yapalım. Evet, bakın geri geldik. Cevaplarınız hala duruyor. Değiştirmek istediğiniz e, cevabı burada değiştiriyorsunuz ve en sonda bir daha tıklayıp, evet bakın yine aynı bölüme geldik. Cevap anahtarlarımızı görüntülüyoruz. Bir yanlışlık var mı diye bakıyoruz. Eğer bir yanlışlık olmadığını düşünüyorsak da ve denemeyi bitirmek istiyorsak da Submit to Teacher deyip, yani öğretmenlere, öğretmene benim cevap anahtarını gönder diyorsunuz. Evet, bakın bu şekilde e, denemeniz bitmiş oluyor. Bakın şurada işaretlemiş olduğunuz e, cevap anahtarı burada e, op diye işaretlenmiş. Bu şekilde size gözüküyor. Bakın öğrenci numaranız da gözüküyor burada. Deneme bu şekilde baş, e, bitiyor. E, biz de e, deneme günü e, sizin puanlarınızı, netlerinizi sizinle paylaşacağız. E, şimdiden başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.